Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun konusu en son bildiğiniz gibi Clash of Clans hataları adı altında bir video yapmıştım ve çok çok güzel yorumlar, beğeniler gelmişti sizlerden. Çok beğenmişsiniz ve ben de Clash Royale versiyonu yapmayı istediğimi söylemiştim sizlere. Ve şimdi de Clash Royale versiyonu yapacağız onun. Bu sefer farklı bir kanaldan, ismini şu anda hatırlamıyorum. Güzel bir montaj yapmış yine. Ben de tamamını izlemedim. Birazcık izledim, göz gezdirdim. Gerçekten güzelmiş. Mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın daha fazlası için. Sizden güzel beğeni patlaması bekliyorum arkadaşlar bu videoya, çünkü istediğiniz bir olaydı. Ayrıca hala abone olmayan varsa abone olmayı da unutmasın. Hemen dilerseniz geçelim. Başlatıyorum şöyle. Sesi fazla. Başlıkta Epic Comeback diyor da dur bakalım ne zaman çıkacak o karşımıza. O büyücü var ya, ezdi geçti orada. Sesi ne fazla. İzliyoruz. Yani muhtemelen bu videonun çoğusunda şey olacak arkadaşlar, böyle %1'de kalmalar, %2'lerde kalmalar falan filan olay var ya. Çok olacak bu videoda, eminim buna. Çünkü Clash Royale'de olabilecek şeyler onlar yani. Daha farklı şeyler olmaz Clash of Clans'taki kadar. Roketin vuruşu 448 diyor. Kulencan 410. Bir saniye kaldı. <laughs> Taglaf yaptı lan bildiğin. Hayattaki şansım temsili, yemin ediyorum ya. Hepsi aynı adamla mı yapıyor lan? Hepsi Jason midir? Kesin midir? Jason mıdır? Nedir işte? Hepsi onunla yapıyor lan. Nasıl oluyor lan bu? Ve rakibi de hep aynı ha. Oyun bayağı bir bug'da kalmış arkadaşlar yani. Müzikler bayağı güzelmiş. Tıp tırırıp tıp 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 tıp. Kararsız kaldı bak bak, yollayamadı bir saat. En kötü karar kararsızlıktır diye bir söz vardı sanırım. Öyle bir söz hatırlıyorum ama. Doğru mu hatırlıyorum, yanlış mı hatırlıyorum bilemeyeceğim. Panera Bread.
Do it! Just do it!
Do it.
Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Kalktı hata.
Some people dream of success while you're going to wake up and work hard at it.
Lan bu adam ne gaza gelmiş ya.
Nothing is impossible.
Valla şu videoyu çekerken bu adamın geldiği gaz var ya.
You should get to the point where anyone else would quit, and you're not going to stop there. No, what are you waiting for?
4 saniye, 3 saniye.
Do it!
2, 1 saniye.
Just do it!
Yıktı.
Yes, you can! Just do it! If you're tired of starting over, stop, up.
Buradan kazanırsa Panera Bread. Doğru okudum mu bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani yorumlarda küfür etmeyin. İngilizce mi değil. Aşikar bir olay bu. De dediğim gibi döndürürse alttaki reis helal olsun yani. Özellikle 3 taç alırsa buradan yani kalkarım ayakta alkışlarım abi ben bu adamı. Ama 3 taç alacak. 2 taç alır bir şekilde de. Ama 25 saniye falan var ha. Onu da unutmamak lazım. Dum dum dum. Savaş müziği çalıyor. Aha. Vallahi gidiyor, billahi gidiyor. İkisi de şu anda almaya çalışıyor. Aldı abi yukarıdaki. Ayakta alkışlamıyorum gördüğünüz gibi ama yerde otururken alkışlarım.
Wow.
Ödüm koptu lan. Abi öyle çıkılır mı oradan? Allah'ın belası seni. Vallahi ödüm koptu ya. Bir öfke bir balonla neler yaptı lan. Tırıp tırıp tıp tıp. Tırıp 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 tırıp. Roketi attı tamam. Al git bu taraf gitti reis. O taraf aldın da. 5 saniye var. Şu alttaki niye ikisini bu kadar şey yapıyorlar bilmiyor herhalde oyunu fazla ya. Çok yavaş oynuyorlar. Yanlış hamleler yapıyorlar falan filan. İskeletleri alsana. Abi adam gelmiş burada 3 taca gidiyor. Bu 3 taca gider ben sana söyleyeyim mi bir şey yani? Sen o prensi öyle hafife alma da. Bir can. Şaka mı yapıyorsun ya?
Nope.
Nope. Güzeldi. Güzel montaj yapmış.
Bitti mi? Aynen arkadaşlar, bitmiş. Hemen sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki montajdan devam ediyoruz. Şöyle başlatıyorum bakalım. Ay sır. Oğlum. <laughs> Evet, devam edelim. Dur, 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 dur. Bak bak, Mini Pekka ölmedi ha, ben size bir şey söyleyeyim mi? Ha, şimdi öldü. 71 can. Ve gitti. Tıp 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 tıp. Ama böyle %1'de kalmalar falan dışında gerçekten güzel şeyler olmuş yani. Farklı farklı şeyler beklemiyordum ben bu kadar. Hep aynı şeyler olur diyordum. Geliyor bak, Mini Pekka vuruyor. Şşş. Baba 3 taş geliyor reis. Hayat umurunda değil reisin. Yalnız devle balon var ya, orada yardırıyor şu an. Oo, çok güzel combo yaptı da domuz var yukarıda işte. Lan sığır. Elinde şeyler var. Yollasana oradan mızraklıları. <laughs> Abi yok böyle bir şey. Bak ciddi söylüyorum. Aa, Türkmüş lan bir de. Furkan Baba. Bak yukarıdan mızraklılarım var abi. 210 can kalmış. Atsan alır zaten. Furkan Baba. Ulan Türkiye'yi temsil ediyorsun. Olur mu bu ya? <laughs> Neyse. Biraz da of. Abi çok üzücü ya. Şu atıyorsunuz falan iki kez uğraştırıyor ya. Oba. Oba. Abi. Sen ne yaptın bir ya? Çok güzel durdurdu. Helal olsun şu anda. Ciddi manada tebrik ediyorum ya. Çok güzel counterladı be. Büyücü yakar. Abi oku nereye atıyorsun? Allah'ın aşkına ya. Ha, oku nereye atıyorsun sen? Oho, son anda. Soldan. Abi bu nasıl bir maç ya? Vallahi heyecanlandım, billahi heyecanlandım ya şu an. Evet, dondurma boşuna attın abi dondurmayı. Bak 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 bak, alıyor lan, alıyor lan. Şşş. Nasıl lan? Tekrardan izleyelim bak. Harbiden bir olay var onda. Bununki de neydi?
Abi yemin ediyorum salise ya. Bak salise ya. Üzdün. Yemin ediyorum üzdün yani. Dev artı domuz enteresan ya. Nasıl kullanıyorlar bilmiyorum. Of, o bombacı var ya arkadaşlar. Oraya öyle bir oturuyor ki şu anda o bombacı. Aklınız ermez yani. Ancak bu kadar güzel oturtulur bir bombacı oraya. <laughs> Ya abi yapma be. Tamam. Bu kadar da arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bence gayet eğlenceli bir videoydu. Gerçekten güzel fail'lar, güzel böyle eğlenceli anları izledik birlikte Clash Royale'de. Daha fazlasını istiyorsanız mutlaka beğenmeyi unutmayın. Varsa son üstlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.